Bahar'la Banu Alya yine geldiler herhalde. Ne oldu kızlar?
Anne bizim nesne sakızlarımız vardı. Versene.
Metre sakız mı?
Evet.
Kızlar ben de sizin onları isteyeceğinizi biliyordum. Elimde hazır getirdim biliyor musunuz?
Aa, ben kırmızı.
Al bakalım.
Ben de bak.
Tamam, güzel güzel sakızlarınızı çiğneyin.
Tamam.
Gariple oyun oynayın. Buradan da sakın ayrılmayın, tamam mı?
Tamam anne, ayrılmayız.
Tamam hadi bakalım. Ben içeri giriyorum kızlar. Dediğimi unutmayın, tamam mı?
Tamam anne. Kardeşim annemizden su istemeyi unutmuyor. Nesne sakızlarımızı şuraya bırakalım da hemen anneme haber verelim. Annem bize su versin.
Ay yine ne oldu ya? Gene ne istiyor bu yaramazlar? Ne oldu kızlar?
Anne biz su almayı unuttuk. Su verebilir misin?
Su mu? Tamam bekleyin, hemen getiriyorum kızlar.
Ne?
Ay, hemen kapıyı da kapatmışlar ya. Kızlar, Bahar, Banu Alya.
Efendim.
Kızım nereye gittiniz iki dakikada?
Anne garibe bakmaya geldim.
Alın bakalım, su istemişsiniz.
Teşekkür ederim anne.
Tamam, su için bardağınızı da koyun, tamam mı?
Tamam.
Ben sonra gelir alırım onu. Anlaştık mı kızlar?
Tamam.
Hadi görüşürüz, ben içeri gidiyorum. Ay şurayı da kapatayım artık ya. Heh.
Kardeşim suyumuzu içtiğimize göre hadi nesne sakızlarımızı alalım. Evet. Aa kardeşim maskeler yerine nesne sakızlarımız kaybolmuş. Evet. Hadi arayalım. Bunları da dokunmak istemiyorum şimdi. Ben de. Hemen annemize haber verelim bari. Evet. Anne, anne. Nesne sakızlarımız kaybolmuş.
Gene ne oldu ya? Kızlar gene ne oldu?
Anne nesne sakızlarımız kaybolmuş. Yerine bunlar geldi.
Hii! Aa bu maskeler de ne böyle kızlar? Bu maskeler nereden geldi buraya?
Anne ben ne bileyim, sen, sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum.
Anneciğim iyi de ben size metre sakız verdim, sonra su verdim. Bu maskeler ne alaka?
Anne bak bak biz burada duruyorduk.
Ben size metre sakızlarınızı elinize vermiştim.
Suyumuzu değiştik, buraya koyduk. Bir baktım maskeler burada.
Metre sakızlarınızı siz buraya mı koymuştunuz bu duvarın üstüne?
Buraya koymuştuk.
Hii, bu maskeler burada ama metre sakızlar yok. Hii, garip, nerede bu metre sakızlar? Garip gördü mü acaba olanları, oradan bakıyor. Ama konuşamıyor ki garip de ya.
Nerede? Hav hav yapıyor.
Kızım metre sakızlarımız gitti mi gerçekten şimdi? Anneciğim şu arka tarafa falan düşmüş olabilir mi bakayım? Hii, anneciğim hiçbir yerde yok ya.
Anne hayır, o nereye koymadı.
Ama bu maskeler nereden geldi böyle?
Anne ışınlanmak, ışınlanmak gelmişti.
Işınlanıp mı gelmiştir? E metre sakızımızı da bu maskeler mi aldı o zaman?
Anne nereye sakladı? Altına dokunmak istemiyorum da şöyle bakamıyorum.
Tamam kızlar, siz dokunmayın. Şimdi ben hepsini tek tek altına bakacağım, tamam mı? Şu Squid Game'e bakayım. Aha bunda yok. Şu Hello Neighbor'a bakalım. E bunda da yok. E bunda da yok kızım. E burada hiç yok. Burada da yok. E yok. Of, bu maskeler nereden geldi yine ya? Of tamam kızlar, neyse bekleyin. Şimdi ben size başka abur cubur getireceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Çok dikkat edin, onu elinizden bir yere bırakmayın, tamam mı?
Tamam anne, elimizde tutacağız.
Tamam. Banu Alya, kızlar bakın size yine abur cuburlar getirdim. Sakın bunları kaybetmeyin, tamam mı?
Anne oyun çok güzel.
Tamam bakın bunları sakın kaybetmeyin kızlar. Burada çünkü fazla abur cuburumuz yok. Markette olmadığı için gidip alamıyoruz. Anlaştık mı?
Evet anne. Anne burada küçük küçük şeyler var galiba.
Tamam. Tamam. Hadi siz güzel güzel onları yiyin.
İçinde ne var acaba?
Drajeler var. Şeker drajeler çok güzel, tamam mı? Hadi siz onları yiyin.
Anne tek siyahlı biraz.
Ben işlerimi yapacağım, tamam mı kızlar?
Tamam anne.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay, şu kapıyı da kapatayım. Güzel güzel oynayın. Hadi bakayım kızlar.
Tamam anne, bay bay. Hadi kardeşim, şu tarafta tavuklar vardı. Gidelim de tavuklar yumurtlamış mı bir bakalım. Tamam. Hadi kardeşim gene bakalım. Hadi kardeşim bakalım. Hadi kardeşim şunları şuraya bırakalım da tavuklar yumurtlamış mı onlara bakalım. Tamam. Ben seninkini koyayım mı? Aa, koydu. Hadi. Kardeşim burada da yok. Neyse biz abur cuburlarımızı bakalım da yiyelim. Aa, anne anne. Aa, maskeler gene gelmiş. Abur cuburlarımız gene yok. Anne. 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 Anne.
Ay yine ne oldu ya kızlar, of. Ne oldu?
Anne yine maskeler gelmiş, abur cuburlarımızı almış.
Ben size bir daha abur cuburlarınızı bir yere bırakmayın demedim mi? Niye bıraktınız abur cuburlarınızı? Uf, nereye koymuş ya? Nerede gitmiş ya?
Anne bak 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 şurada.
Koydunuz bu abur cuburları. Koşmayın, durun. Düşersiniz, bekleyin. Hem o tarafta arılar var. Siz o tarafa niye gittiniz?
Anne ne yapalım anne, işte arıya sokmaz falan dedik.
Kızım sizin diğer tarafta ne işiniz vardı? Nereye koydunuz abur cuburları?
Hadi sana göstereyim.
Yavaş koşmayın. Koşmayın. Bahar anneciğim kayarsın oralardan. Bak su var her yerde. Yavaş yavaş gidin, yavaş yavaş.
Kim kim yapmış mıdır?
Kızlar belki de yanlış görmüşsünüzdür. Abur cuburlarınız oradadır.
Yok anne.
Emin misiniz?
Yok yok. Bak. Tavuklar
Tamam, hani nerede? Ne oldu?
Oy.
Hani nerede? Hadi geçin bakalım.
Anne bak orada tavuk var.
Nerede kızım ya? Bu maskelerle yine başımız belada ya. Abur cuburlarınızı niye koyuyorsunuz siz bu duvarların üstüne? Ne işiniz vardı sizin burada? Hem baksana burada ısırganlar var. Ya ellerinizi ısırgan dalsaydı ne olacaktı? Of! Ne işiniz var sizin gene maskeler burada ya? Bıktık artık sizden. Tamam artık bu kadar gezmek yeter kızlar. Hadi içeri gidiyoruz. Artık yeter, hadi. Eve geçiyoruz. Hadi evde yine abur cuburlarınızı. Ben maskelerle uğraşamam artık.
Tamam.
Hadi yürüyün bakalım, yürüyün.
Ben de yürüyelim.
Koşmayın. Siz buraya kadar niye geldiniz? Ben size kapının önüne ayrılmayın demedim mi?
Anne ne yapalım?
Yumurtalar yumurtlamış mı onları bak.
Anneciğim orada kümes oraya yumurtlamıyor ki bu dedenin tavukları. Başka yerlere yumurtluyor. Niye dedenize sormadınız?
He, unutmuşum anne ya.
Hadi geçin bakayım artık yeter. Bu kadar gezmek size dışarıda yeter. Hadi biraz evde dinlenin. Size evde başka abur cuburlar vereyim, tamam mı?
Orada, orada da maskeler varsa oha diyeceğim yani.
Yani bence de herhalde evde maskeler yoktur artık. Ne diyorsunuz?
Oh anne hadi bu.
Ama maskeler e, şeyin üstünde kaldı, duvarın üstünde kaldı. Bence evde yoklar, yoklardır kızlar. Ne diyorsunuz?
Anne sihir yapıp gelmişlerdi.
Anneciğim ya daha neler ya. Saçmalamayın. Kızım ayakkabıları.
Ama ne çıkaramam.
Banu Alya. Anneciğim ayakkabılarını hala çıkartamadın mı? Eve geçelim artık. Yoruldunuz gir çık gir çık ya. Hadi bakalım.
Evet anne ya, ödümüz koptu.
Üf, maskeliler de kızım sizle arkadaş mı olmak istiyor? Ne yapmak istiyor ya? Ne oldu?
Anne, anne maskeler var.
Hii, kızım o maskeler az önce dışarıda değil miydi? Yine nasıl geldi bunlar bu eve ya?
Ya sen sihir yapıp demiştim.
Ya of anneciğim ya. Hadi kızlar o zaman evde durmayalım. Dışarı kaçalım çabuk.
Anne oraya da ışınlanır.
Çabuk. Anneciğim belki ışınlanmaz buradalar. Hadi hemen dışarı koşalım. Banu Ali koş. Anneciğim niye oturuyorsun? Hem de maskelerin yanında. Koş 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 koş.